Hepinize merhabalar. Yoğun ve yorucu bir haftadan sonra sizlere selam vermek istedim. Biliyorsunuz biz 4 kız kardeşiz. En küçüğümüz Merve. Merve'nin bu hafta sonu nişanı vardı. Umarım her şey onun gönlünce olur. Hepinizin gönlünce olur. Ben Merve'ye çok düşkünüm. Yani ben aileme genel olarak çok düşkünüm aslında ama Merve benim için çok çok farklı. Benim için çok özel bir yerde. Çünkü o en küçüğümüz ve çok genç yaşta annemi kaybetti. Biliyorum ki annemin yanında olmasını çok çok isterdi ve annemin onun güzel günlerini görmesini çok isterdim ama umarım bir yerlerden bizi görüyordur. Annemin bize yaptığını kardeşime yapmak, yapmaya çalışmak ailem için ve benim için çok önemliydi. Çünkü annem bizim evlilik sürecimizde her şeyi usulünce, imkanı doğrultusunda en güzelini yapmaya çalıştı. Umarım biz de elimizden geleni yapmışızdır. Merve çok başarılı, çok düzgün bir kız çocuğu. Umarım her şey onun gönlünce olur. Bu arada biz nişanda normalde bizim evimizde olacaktı, bahçemizde. Fakat o gün hava inanılmaz serindi. Ve 2-3 gün önceden hemen bir yer tutmaya karar verdik. Çok güzel oldu nişanı. Nişanda dağıttığı hediyelikleri gördünüz zaten. Bitki dağıtmak istedik, cupcake dağıttık. Çok ufak güzel bir nişandı. Umarım çok çok mutlu olur. Yoğun ve yorucu bir haftayı geride bıraktıktan sonra tabii ki bu yorgunluğu atmak çok çok zor. Evimde biraz zaman geçirdim. Önce temizliklerimi yaptım. Bu arada mutfakta değişecek çok şey olduğu için alışveriş de yaptım bu hafta ama onları kayda almak istemedim. Benim için çok duygusal bir hafta. Çok aslında bedenen yorgun değilim. Duygusal olarak çok yorgunum. Çünkü annemi yanımda çok isterdim ve eminim kardeşim de annemizi yanımızda isterdi. <laughs> Duygusallaştım. Ailenize ve sevdiklerinize lütfen sahip çıkın. Neyse, canım poğaça çekti. Hazır poğaça tüketmeyi çok sevmediğim için hemen hızlıca poğaça yapmak istedim. Bu arada mutfakta değişecek şeyler var. O yüzden biraz karmaşık mutfağım şu an ama duvar kağıdı aldım. Bir kahve köşesi yapmayı düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz kahve içmeye alıştım artık ve bir köşe şarttı. Aslında evde değiştirmek istediğim birkaç şey var ama bu şeye kapılmak istemiyorum. Bu düşünceleri sürekli evimle meşgul olup sürekli evde bir şeyler değiştiren o tayfadan olmak istemiyorum. O tayfaya kızmıyorum bu arada çünkü bunun psikolojik bir problem olduğunu biliyorum. Geçmişini değiştiremeyen insanlar, geçmişinde yoğun duygular içinde olan her insan sürekli hayatında değişiklik yapmaya çalışıyormuş. Özellikle kadınlarda görülen bu durum, evde sürekli koltuğun yerini değiştirme, yatağın yerini değiştirme, çocuk odasını değiştirme, objeleri değiştirme gibi Ve ben o düşünceye kapılmak istemiyorum. Tabii hayat hep zordu. İnsan geçmişini değiştiremiyor ama gelecek kısmen de olsa eğer nasip oluyorsa bizim elimizde olabiliyor. Zihnimizi yormadan, hayatımızı yormadan sakince yaşamayı diliyorum aslında. Çok sakin bir insan değilim. Hep hızlı, hep hemen her şey olsun. Bu çok yoğun çalışmayla da alakalı olabilir. Çünkü hep bir acelemiz vardı. Hep yetişmesi gerekiyordu her şeyin. Ve ben çok çok küçük yaşımdan beri çalışıyorum. Neredeyse 20 yıla yaklaştı çalışma hayatım. Ve ne öğrendim dersem ki benden daha uzun süredir çalışan çok çok tecrübeli insanlar var. Kendimi dinlemeyi öğrenmeye çalışıyorum bu evrede. Geleceğimi kısmen de olsa güzel bir hale getirmek, pozitif, mutlu bir anne olmak istiyorum. Bu arada ürün çekimi yaptım. Çalışmaktan bazen şikayet edip yine de çalışmaktan vazgeçemeyen o tayfadanım ben. Çalışmayı seviyorum. Sadece çalışma prensibimde çok yanlış taktikler uygulamışım. Bu yüzden kendime kızıyorum. Mesela elime kahvemi alıp ya bugün işe gitmeyeceğim dediğim veya bugün çalışmayacağım dediğim hiçbir günüm olmadı. Ama bugün işe gitmeyeceğim dedim. Çünkü dün acısını çıkarttım. Çok geç vakte kadar atölyeye 3 kere gittim. Yaklaşık bir 5-6 saat ofisteydim. Ürün paketleme vesaire derken kalite kontrol inanılmaz yorucuydu. Zaten hafta sonu çok yoğun ve yorucu geçtiği için bugün evde biraz dinlenmek istedim. Umarım dinlenebilirim. Benim hayatım her an değişebiliyor. Programım her an değişebiliyor. O yüzden bugünü evde geçirmeye niyet ettim. Bakalım ya nasip diyorum. Bu arada poğaçam pişerken hazır işe gitmemeye de karar verdiğim için şöyle bir dinlenmek istedim. En büyük destekçim Oğuzhan bu arada. Daha az çalışmamı, daha az yorulmamı talep ediyor ve bunun için beni inanılmaz derecede destekliyor. Biraz kendimizi dinlemek gerekiyor. Yani kendimize iyi gelmek için bir şeyler yapmamız gerekiyor. Bu anlar benim için inanılmaz lüks anlar. Kendime poğaça yaptım. Yok artık. Hiç önceden düşünebildiğim bir şey değildi. Yapacağıma inandım. Her neyse, sizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça